Sevgili arkadaşlar, ben e, Profesör Doktor Mükerrem Şahin. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim. Şu anda aynı zamanda Artvin Çoruh Üniversitesi de bir proje başkanlığımda var. Tıbbi ve aromatik bitkilerin projesini oraya bir koordine ediyorum. Yani aslında biz e, bu elde ettiğimiz deneyimi şimdi üniversite üstünden Türkiye'ye kazandırmaya çalışıyoruz. Büyük bir sistem kuruyoruz. E, kimyacı esaslı bir arkadaşınızım. Bor kimyası çalışıyorum. Borlu ürünler yapıyorum. Son zamanda bu Alman teknolojisini orada öğrendiğim için Almanya'da Türkiye'de ilk defa bitkileri o teknolojiyle ekstresini çıkaran bir tesis kurduk. Ve o ekstre sayesinde de ürünler üretip şu anda size sunuyoruz. Mydewa bizim markamız. Bir Mydewa markasıyla bunu sunuyoruz. Ee, yani e, bitki konusunda Türk, Türkiye'nin en büyük e, arşivine sahibiz. Belki doksan beş tür yeni bitkinin ekstresi var bizde ve o yüzden hangi hastalığa ne lazımsa biz onu karıştırıp ürün haline getirmek bizim için çok daha kolay hale geliyor. Çünkü kendimiz üretiyoruz. Yabancı almıyoruz. Kimyasal katmıyoruz. Fason ürettirmiyoruz. Ucuza katsın istemiyoruz. Tek tek ince ince onu dokuyoruz. Çünkü biz şifa dağıtmak istiyoruz. Yani net, hemen tedavide sonuç almak istiyoruz. Yani çünkü böyle alınca insanlara daha çok e, fayda sağlayacağımızı düşünüyoruz. Özetle Mükerrem Şahin Hoca şimdi bitki ekstresi yapıyor, bor çalışıyor, ikisini birbirine harmanlıyor, takviye edici gıdalar üretiyor, buna benzer ürünler üretiyor ve kendi laboratuvarda ürettiği ürünleri de Mydewa markasıyla sizlerle buluşturuyor.